Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 100 yıl yaşama oyununu oynayacağız. Burada gördüğünüz gibi bir bebeğiz. İlk önce zaten bebek olunur. Burada böyle bu şey var burada. Çemberimiz var. Bu çemberin içinde oyuncak toplayıp buradan satıp burada dükkandan eşyalarımızı geliştiriyoruz. Başlangıç mesafesi. Hemen bunu alalım bir tane. Arkadaşlar bunu aldık. Şimdi ne oldu? Alanımız daha da mı büyüdü? Bir daha basalım. Ha, 125 lira. O zaman şimdi 125 lira biriktirelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi rebirth var. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ne oldu şimdi? Arkadaşlar o zaman ben oyuna bir daha girip hemen geliyorum. Arkadaşlar tekrar girip geldim. Yani çıkıp geldim. İnşallah bu sefer aynısı olmaz. Ya hala 125 lira olamadı ya. Arkadaşlar bundan önceki videomda blok birleştirme oyununda <clears throat> oyunun sesini çok açtığım için sesim hiç çıkmamış. O yüzden bu sefer bir daha sesleri o kadar açmayacağım. Ve taktık. Şimdi dairemiz daha da büyüdü diye düşünüyorum. Öyle mi? Burada petler var. Bu petler kaç para istiyor? Pet açmak. Pet nereden açacağım ben? Açılmıyor burada. Oo. Ne oldu ki şimdi? İyi biz de pet açmayız. Bu 350 lira istiyor. Burada da elmas alınan. Elmas almamız için de rebirth gerekiyor. Buradan da açılmıyor. Biz böyle hep bebek olarak mı kalacağız? Ben bebek kalmak istemiyorum.
Bu bizden büyük değilmiş, aynı boyutmuş. Nasıl büyülüyor ya? Ben büyümek istiyorum. Hemen o zaman biraz da oyuncak toplayalım. Arkadaşlar bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoları çekmemi istiyorsanız dediğim gibi. Ya bu oyunda nasıl yükseliyor? Ben hala büyüyemedim. Acaba parayla mı bir alakası var diyeceğim de para biriktiriyorum, onunla da olmuyor. Şimdi mesafemiz biraz daha büyüdü. Arkadaşlar o zaman ben biraz para kasıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi biraz 1K para kastım. Şimdi bunlarla mesafe alacağız. Mesafe 750 lira. Ben bunu aldığım gibi direkt para bitiyor zaten. Ben boşuna kasmış oluyorum. İyi alalım, yapacak bir şey yok. Takılma. Tamam. <clears throat> Dur bakayım. Buralar çıkılıyor mu ki? Buralar çıkasıydı. Çıkmıyor. Dur bakayım. Böyle olmuyor değil mi ya? Olmuyormuş. <clears throat> Bunları da sattık mı? 400. Bu oyunda da kasılmak çok zormuş ya. Ha şu petler nasıl açıyor ben onu anlamadım ya. Pet koymuşlar ama açtırmıyorlar. Oo, pet açamazsak bizim buraya geçmek çok zor. Hele rebirth atmak çok zor zaten. Ha, burada biri. Burada bir büyümüş. Biz nasıl onun gibi büyüyeceğiz? Bakayım benden önde kaç kişi. Adı ne ki bunun?
Oo, bu sıralama ikide bir değişiyor, buradan bakamam. Ben de onun gibi olacağım. Arkadaşlar ben de onun gibi olmak için ne yapılıyor bilmiyorum ama nasıl yapmış böyle? Arkadaşlar o zaman ben de onun gibi olduğum zaman video açacağım. Onun gibi olmazsam açmayacağım. Arkadaşlar ben o dayılar gibi olmaya çalıştım ama olamadım. <clears throat> O yüzden bir dahaki video gelir, bu videonun devamı gelirse büyük ihtimal gelir. Ama arkadaşlar bu videonun devamı gelirse o dayılara benzemeye çalışacağım. Dayı dediğime bakmayın, o çocuğa benzeyeceğim yani. Şu bebeklikten çıkayım. Şu bebeklikten kurtulayım, o bana yeter zaten. Ya da o zaman bir dahaki bölümde rebirth atabilirim. Aynen. O zaman ben biraz daha para kasayım. 2,5K paramız oldu. Arkadaşlar şu yorumlarda şunu yazmayı unutmayın. Şu petlerden ben nasıl açılmıyorum ya? Arkadaşlar açılmıyor bu petlerden. Petlerden nasıl açıldığını söyleyin. Burada pet yeri var ama açılmıyor. Evcil hayvan yok ki, nasıl seçeyim ya? Bunları da çevirelim. Kaç para istiyor bir dahaki için? 15K mı? Ben bu 15K'yı nasıl biriktireceğim? Burada şuradan 500 lira mı 300 lira mı ne? Biraz daha para biriktireyim. Onları da çevir. Hayır, burada pet yeri var ama niye açılmıyor ya? Hadi onu geçtim. O açılmıyor ama bunun da açılması gerekiyor. Bu da açılmıyor. Arkadaşlar dediğim gibi petler nasıl açılıyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Oynayanlar varsa tabii aranızda bu oyunu.
Şuradan 500 lira biriktirdik. Ben bunları satayım ben. Sattım. Arkadaşlar 5K kasayım para. Ben 5K para kasayım. Ondan sonra videonun sonuna geliriz. Ben 5K para kasıp hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5K para kastım. Şimdi parayı harcayayım diyecektim de 5K paraya hiçbir şey alınmıyor ki. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.